Hem Fethi Yıldız Bey'in hem de Semih Yalçın Hoca'nın Sayın Devlet Bahçeli'nin komşu olalım çağrısıyla ilgili şeyleri vardı, izahatları vardı. Ne anlama geldiğini, aslında söylenmek istenen şeyin ne olduğu konusunda.
Hı hı.
Onları söylemeden önce şunu ifade edeyim. Sayın Devlet Bahçeli'nin söylediği şey, altını çizerek söylemek istiyorum.
Hı hı.
Bakın, ülke yararına komşu olalım. Ülke yararına komşu olalım. Çünkü şu ana kadar İYİ Parti olarak siz yol arkadaşlarınızı doğru seçmediniz. Savruldunuz. Dolayısıyla ülke yararına gelin komşu olalım diyor. Yani birlikte olalım. Aynı ittifakın içerisinde, aynı gücü içerisinde olalım. Gücü birlikte ortaya çıkaralım, ortaya koyalım gibi bir çağrısı var.
Hı hı.
Şimdi burada şunu söylemek lazım. Semih Hoca'nın dediği gibi Sayın Devlet Bahçeli sadece MHP'nin ülkücülerin lideri değil, aynı zamanda devletimiz için varlığı itimat telkin eden akil bir insan, büyük bir dava adamı ve bilge bir Türk milliyetçisidir diyor.
Hı hı.
2015 7 Haziran seçimlerinden sonra Sayın Devlet Bahçeli'nin ortaya koyduğu irade hakikaten de MHP'nin, ülkücülerin devlet için kayyum rolü, sorumluluğu üstlenebildiklerini, üstlenmeyi göz aldıklarını ve bunun için var olduklarını, bu dava için siyaset yürüttüklerini gösteren temel göstergelerden birisiydi.
Hı hı.
Bu açıdan hakikaten baş tacı edilmesi gereken, hürmetle yad edilmesi gereken, karşılanması gereken bir tavırdı Sayın Devlet Bahçeli.
Hı hı.
Nasıl bir devlet adamı olduğu Resul Bey hocamın da söylediği gibi ortaya bu yönüyle çıktı ve bunu da devam ettiriyor. Cumhur İttifakı'nı birlikte inşa ettiler Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte.
Hı hı.
Fethi Bey diyor ki Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısı için bu diyor Cumhur İttifakı'na katıl çağrısı değil, kendini konumlandırırken hainlerin yanında durma safın belli olsun çağrısıdır.
Evet.
Hakikaten de Millet İttifakı içerisinde, o masa içerisinde CHP'ye destek veren bir <laughs> HDP PKK siyaseti vardı ve onlarla ittifak eden de bir İYİ Parti vardı. Dolayısıyla İYİ Parti'nin durduğu yer CHP'nin, dolayısıyla HDP'nin bir acentesi görüntüsü verdi. Ona nispet edildi ve şöyle diyor yine sonuç olarak diyor Fethi Bey, Sayın Genel Başkanımız İYİ Parti içerisinde görev yapan eski arkadaşlarımızın haysiyetini de düşünerek konumlandıkları yerin kendilerine ülkeye zarar verdiğini hatırlatmıştır diyor. Dolayısıyla diyor ki gelin bak, hem arkadaşlarımızın haysiyetine zarar veriyor hem ülkeye zarar veriyor. Gelin ülke yararına, ülke menfaatine, ülke çıkarlarına, ülkemizin geleceği için, milletimizin varlığı, birliği, dirliği için birlikte komşu olalım, birlikte yol yürüyelim. Aynı yol üzerinde devam edelim diyor. Söylediği şey aslında Devlet Bahçeli'nin bu.
Sorabilir miyim Osman Hocama?
Tabii buyurun Semra Hanım.
Unutmadan. Osman Hocam şimdi bilmiyorum yani aynı zamanda Resul Hocama da sorayım bunu da. Benim kafamda netleşmedi. Şimdi komşu olalım eve çağrısı yapmıyorlar. Tamam eve anladık, MHP'nin merkezi. Eve gitmiyor. Komşu çağrısı yapıyorlar. Cumhur İttifakı'na da çağırmadık. Bu kadın nereye gidecek? Nereye çağrı yapıyorlar o zaman? Yani burada bir net adres yok.
Ben şöyle bakın, bu Bu aslında çok özür dilerim.
Şimdi Tamam, yol yürüyelim. Şimdi Meral Akşener yol yürüyelim dedi Sayın Devlet Bahçeli'ye
Dolaylı olarak Cumhur İttifakı.
Şuraya bakabilirsiniz Osman Bey.
veya Cumhur İttifakı yetkililerine. Şimdi hanımefendinin konumu neresi olacak? Şimdi en azından Millet İttifakı'nda oturacağı bir koltuk vardı. Geldiği bir masa vardı. İttifak çatısı altında bir Millet İttifakı vardı.
Evet.
Şimdi komşu olalım diyorsunuz. Tamam olalım diyecek kadın. Nereye komşu olacağım? Kime komşu olacağım? Yani benim çıkarım menfaatim ne olacak? Sizin verdiğiniz vaatler ne olacak? Ben Sayın Akşener'in yerinde olsam bunu sorarım.
Evet Osman Bey.
Bakın
Eve de çağırmıyorsunuz. Ev dediğiniz MHP.
burada çağrının karşılığı sadece Meral Akşener değil, İYİ Parti'de halen siyaset yürüten Türk milliyetçilerine ve ülkücülerine de burada şahsi parti menfaati yok.
Hocam çağrını tamam Akşener ve heyeti diyelim.
Bakın şimdi Semra Hanım
Şimdi bunlar nereye gidecek? Konum olarak nerede? Komşu neresi yani?
diyor ki siz bir siyasi partisiniz, siyasi parti kimliğinizi muhafaza ederek bugüne kadar yanlış yol arkadaşları seçtiniz. Ülkenin zararına savruldunuz. Bunu devam ettirmeyin. Gelin ülke yararına bakın. Bu altı çizilmesi gereken ifade bu. Ülke yararına diyor. Ülke yararına birlikte olalım. Nasıl Millet İttifakı içerisinde İYİ Parti kendi parti kimliğiyle, kendi parti logosuyla, kendi parti varlığıyla ve nihayetinde de Cumhurbaşkanı seçiminde
Kullanamaz mı o zaman hocam? Bağımsız olun, kimseye bağımlı olmayın. Kimseye bağımlı olmayın, bağımsız olun. Ülkücülerin ismine de leke getirmeyin. Düzeninizi devam ettirin cümleleri kurulabilir veya tarafsız olun cümleleri kurulabilir. Komşu derken o komşunun bir adresi olmalı. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani o komşu derken nerenin komşusu, kimin komşusu?
bakın komşuluktan kastı şu benim anladığım ve Sayın Fethi Yıldız'ın da Semih Hoca'nın da tevil etmeye çalıştıkları açıklamanın izahı, açıklaması, tevili, izahatı bu. Diyor ki siz yanlış yerlere konumlandınız. HDP'nin desteklediği bir CHP'nin acentesi görüntüsü verdiniz. Orada konumlandınız. HDP ile nispet edildiniz. Bu ülkenin zararınaydı. Bu kabul edilebilir bir şey değildi. Bu savrulmaktan artık vazgeçin. Kendi parti kimliğinizde, logonuzda, varlığınızda bağımsız bir parti görüntüsüyle ülke zararına hareket edenlerle birlikte ittifak etmeyin. O masada oturmayın. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Ülke yararına bize komşu olun. AK Parti gibi, Milliyetçi Hareket Partisi gibi, Büyük Birlik Partisi gibi.
Ben anladım hocam, şöyle, ben bunu zaten az önce ifade ettim de komşu dediğiniz aynı mahallede olur. Demek ki diyor ki bizim mahalleye katılın.
Evet doğru söylüyor. Bizim mahallede olun diyor.
Dolaylı olarak bunu söylüyor.
Mahalleden kastı da yani bizim görüşümüzü sağ görüşe tekrar geri mi dönün
O zaman Fethi... Heh.
Ya zaten diyor ki sağ
deniliyor.
Tam da bunu anlatmaya çalışıyorum Nurdan Hanım.
görüş,
Evet.
bakın İYİ Parti'nin ifade ettiği
Yani Fethi Yıldız'ın buradaki açıklaması eksik bir açıklama. İnsanları, kamuoyunu aydınlatacak bir açıklama değil. Buradan Fethi Yıldız'a da seslenelim. Açıklamalarını lütfen net bir şekilde ifade etsin ki kamuoyunu netleştirsin.